Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz Kanada British Columbia'da okuyoruz. Sizinle birazcık Kanada'yı anlatmak istedik.
Evet, Yaren ben. Şu an burada 11. sınıfı okuyorum. Buranın 11. sınıfın ikinci döneminde geldim. Şu an 3. yılımdayım.
Evet, ben de Umay. 11. sınıfta Kanada'ya geldim ve şu an 12. sınıfı okuyorum. Üniversite başvurularımı tamamladım ve üniversiteye geçmeyi bekliyorum şu an.
Ben Uras, 9. sınıfın ikinci dönemini okumaya geldim British Columbia'ya. Onun dışında çok öyle bir tarih bir şeyim yok yani. Burada devam edeceğimle ilgili çok bir şeyim yok. 9. sınıf 2 sınıf şeyim sadece.
Evet.
Biz aslında ilk olarak biraz bu host aile durumundan konuşmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü hani herkesin en çok merak ettiği o hani nasıl güveniyorsunuz, nasıl host ailelerle iletişim kurabiliyorsunuz. Benim sadece host annem var ve de bir tane host ablam var. Bu host aileler kendi tercihinize göre size veriliyor. Hani ben özellikle spesifik olarak küçük bir çocukla mesela aynı evde yaşamak istemediğimi belirtmiştim gelmeden önce. Ve tam olarak ona göre o şekilde bana bir aile geldi. Arkadaşlarımın da aynı şekilde.
Evet, öncesinde bir form dolduruyorsunuz. Orada sizin tercihlerinize göre seçenekler bulunuyor. Ona göre seçenekleri işaretliyorsunuz. Ben de mesela küçük çocuk istememiştim. Ve şu an iki tane büyük kardeşle evdeyiz ve yanımda da bir tane benim gibi uluslararası öğrenci bir host kardeşim var. Bayağı kalabalık bir aileyiz. Köpeğimiz de var. Çok tatlı.
Evet, bizim de bir köpeğimiz var, çok şirin.
<laughs> Evet, çok tatlı köpek. Yürütüyoruz arada falan. Böyle Christmas'ı kutluyoruz beraber.
Evet.
İşte başka tatilleri kutluyoruz. Gayet tatlı oluyor.
Ya ben gelişte form olarak ya işte daha çok spor içeren bir ailenin falan olmasını belirtmiştim formda. Bana ona göre verildi yani. Aile gayet de iyi, memnunum da. Ailemde ben öyle çok hani bir şey belirtmedim hani evimde küçük kardeş veya büyük birisi olsun falan diye. Ben yine de bana göre geldi yani güzel bir şey geldi.
Evet, aile dışında da okullarda da hani her okulun Türkiye'de olduğu gibi farklı bir yöne eğilim vermiş durumda.
Güzel yani.
Hani siz çok sportif bir insansanız daha spor, Uraz gibi daha spor ağırlıklı bir okulu tercih edebilirsiniz.
Aynen belirtiyorsunuz yani.
Ben şahsen akademik olarak ağırlıklı bir okula gitmek istedim. Onun için ona göre okullarımızı belirledik.
Evet.
Umay da aynı şekilde.
Evet, ben de mesela daha yoğun bir programa girmek istediğim için üniversite için IB programı olan bir okula gittim. Öyle güzel bir okul. <laughs> Mutluyum gayet. Ve çok fazla uluslararası öğrenci var. O yüzden hani birçok kaynaşma olanağınız var.
Evet.
Kulüpler var. Çok fazla insanlarla kaynaşabileceğiniz.
Evet.
Yani arkadaş da çok çabuk edinebiliyor, alışılabiliyor.
Evet. Kulüp demişken zaten eğer ben şu an buradan mezun olacağım. Umay zaten <laughs> bir ay sonra mezun oldu.
Evet. <laughs>
Kulüpler dışında mezun olmak için mesela burada gönüllü olarak siz çalışmak zorundasınız. Hani bu bir zorunluluk olarak burada bir kural artık bu.
Evet, gönüllülük işi. Sorumluluk projeleri gibi.
Aynen. Onun da sebebi buradan sonra iş hayatına, iş ortamının nasıl olduğunu bilmeyen bir kitlenin başlamasını istememeleri. Türkiye'de böyle bir şey benim bildiğim kadarıyla yok en azından.
Evet, çok gönüllülük işleri olmuyor.
Evet. Ya Kanadalı olsaydınız çalışabiliyordunuz ama şu an bizim böyle bir iznimiz yok.
Ama lisede part-time çalışılmıyor uluslararası öğrenciler için.
Evet. Öyle gönüllü şekilde çalışmak zorunluluğu var. Dersler olarak da dersleri mesela seçme hakkımız var.
Evet.
Bizim Türkiye'de olmayan, burada olan en büyük bence avantajımız o. Hani siz mesela biyoloji dersini sevmiyorsunuzdur ya da tıp ağırlıklı Bir şey okumayacaksınızdır. Ama biyoloji dersi almak Türkiye'de zorunlu diye biliyorum ben.
Ha, bu arada şey bir belirli bir sınıf üzerinde oluyor yani benim
Yani sayısallar için evet.
Evet.
bildiğim, çünkü hani 10, 11 ve 12'de seçebiliyorsun, çünkü ben seçmedim derslerimi.
Evet.
Evet, o
Öyle bir şeyim yok yani, hani direkt verdim.
Onun sebebi zorunluluk. Zorunlu dersler var denklik olması için.
Türkiye'deki.
O yüzden 11 ve 12'de ders seçilebiliyor.
Evet.
Ama onun yerine ek olarak da ders alabiliyorlar. Hani zorunlu olan dersler yanında mesela matematik zorunluysa onun yanında ek ders alabiliyorsunuz. Mesela yoga gibi dersler var.
Evet.
Dans dersleri var, tiyatro dersleri var.
<chuckles>
Kulüp değil, bildiğin ders yani.
Ders olarak geçiyorlar, hani not alıyorsunuz.
Kredi. Evet.
Karnenizde görünüyor, hani A, B, C notunuzun ne olduğuna göre değişiyor.
Evet.
Çok fazla farklı.
O açıdan çok özgür.
Evet, çok fazla imkanınız var burada. Hani sadece bir sayılarla ilgili bir ders ya da yazılarla ilgili bir dersle sınırlı kalmıyorsunuz.
Aynen öyle. Kendi tutkularınıza odaklanabileceğiniz dersler var.
Evet.
Evet.
Başka ne var?
Başka ne var?
Onun dışında benim mesela okulda seçtiğim kulüplerde mesela eğer işte spor yoğunluklu bir okula giderseniz benim gibi oralarda aynen akademik olarak hani basketbol ayrı olarak o ders olarak geçmiyor.
Akademi gibi. Basketbol akademisi.
Mesela hani okul sonrası öncesinde falan filan şey derslere siz ödemek zorundasınız mesela. Yani onu zaten dahil oluyor şeyin içinde, seçtiğiniz zaman ona göre alınıyor ödemesi. Öyle yani mesela ders olarak değil benimki. Yani önceden gidiyorum ben.
Evet, bir de şey aklıma geldi. Uluslararası öğrencilerle yapılan geziler var ya.
Aa, evet.
Yani uluslararası mesela hani kaynaşamadınız diyelim. Uluslararası öğrencilerin hani ofisi bile sizi hep gezilere göndermek için sizi biraz dürtüyorlar.
Evet.
Evet yani evet, beraber uluslararası öğrencilerle kayağa gidebilme olanağınız var.
Evet, sizi yani insan içine çıkartıyorlar. Aynen öyle. <chuckles> Evet.
<laughs> Yaren'in yaptığı gibi.
Yani benim hiçbir şekilde mesela kayak yeteneğim yok ve ben Türkiye'de çok sıcak Mersin'de yaşıyorum. Buraya geldiğimde, ilk geldiğimde benim host kardeşimle beraber ilk yaptığımız şey burada hani School District'in yaptığı o tatillere rezervasyon yaptırmaktı.
Hı. Evet. Günübirlik olsun.
Günübirlik, hani günübirlik de tercih edebiliyorsunuz. Onun dışında hani kalmalı da var ama bizim tercihimiz günübirlikti.
Kalmalı.
Hani gidip görelim, bize yeter diye düşünüyorduk.
Evet.
Çok fazla çok farklı şeyler var. Mesela biz önümüzdeki ay Umay'la beraber balina izlemeye gideceğiz.
Evet. <laughs> Okyanusta balinalar uçacak böyle ortada böyle.
Yani evet, yani çok fazla şey var. Mesela böyle yerlere gittikçe insanlarla tanışıyorsunuz ve hani özellikle exchange öğrencilerle, evet.
Hı. Farklı kültürler. Evet, kesinlikle.
Ve mesela burada çok fazla Türk yok. Hani en azından hani bir İtalyanlara kıyasla ya da Almanlara kıyasla çok az Türk var.
Evet.
Hani bu çok iyi olan bir şey çünkü hani koskoca ülkeyi biz burada kendimiz
Bu iyi olan bir şey bizim açımızdan. Evet. Keşfetmek, keşfet.
represent ediyoruz, temsilci ediyoruz.
Evet, temsilcisi olmak. Aynen öyle.
Hani biz nasıl davranıyorsak Türkler hakkında o şekilde bir bilgileri oluyor.
Hı hı.
Hani bizim davranışlarımız, bizim karakterimiz onlar hakkında ha Türkler böyle, ha Türklerin karakteri bu şekilde diye ilerliyor ve bence bu bize verilen çok büyük bir imkan çünkü bütün ülkemizi Temsil etmek çok şey bir şey.
Resmetmek. Kendi ülkeni resmediyorsun. Çok güzel bir şey bu.
Evet, çok güzel bir şey.
İnsanlarla tanışarak. Farklı kültürler tanımak da çok güzel bir şey.
Evet, ben çok farklı şeyler yaptım.
Yani o kadar fazla, çok Kanada'da çok çeşitli öğrenci, yani her yerden gelen öğrenciler var.
Evet.
Bu da çok güzel.
Evet.
Yani ufkunuzu açıyor bu kadar fazla insan, bu kadar fazla ülke tanımak.
Evet. Evet. Mesela Kanada'nın bir diğer avantajı da şimdi Türkiye'de bir oturmuş Türklük gelenekleri var. Ya da İtalya'da İtalya'nın kendi gelenekleri var.
Evet.
İspanya'da da aynı şekilde. Diğer yani çoğu ülkede bu böyle. Ama Kanada ya da Amerika gibi yerlerde onun dışında hani bir sürü kültür iç içe geçmiş durumda ve bunu aslında ilk düşününce insanlar çok kötü, kendi benlikleri yok gibi düşünüyor.
Evet.
Ama aslında hiç öyle değil. Ben buraya geldim. Bütün İtalyan kültürü hakkında bir bilgim var. Bütün Fransız kültürü hakkında bir bilgim var.
Yemekleri olsun. Evet.
Hani gitmeden bütün ülke hakkında birçok bilgiye sahip olmak da hani ayrı bir şans.
Okulda da mesela bizim okulumuzda kültür günleri oluyor. Herkes kendi kültüründen bir yemek götürüyor.
Evet.
Hani her gün tabii böyle değil. Bazı özel günlerde oluyor ama kendi kültürlerinden yemek getiriyorlar ya da kendi kültürlerinin bir tane kıyafetini giyiyorlar diyelim.
<chuckles> Evet.
Yani çok tanıma seçeneğin oluyor. Okulda aynı zamanda başka günler de oluyor. Mesela benim Türkiye'deki okulumda böyle bir şey yoktu.
Benimkinde de yok.
İşte böyle 70'ler giyinme, 70'ler günü gibi giyinme, işte retro giyinme, hippie gibi giyinme <laughs> falan böyle çok, çok tatlı günler oluyor.
Evet. O yok Türkiye'de. Evet. <chuckles> Evet.
Bir de sürekli okulun kendi etkinlikleri de oluyor. Bizim okulda özellikle hani böyle spor turnuvaları olsun ve okulun kendi oyunları oluyor mesela spor salonunda öğretmenlerle beraber <laughs> insanlar oyun oynuyor.
Evet. Maçlar falan. Evet. Evet, o bizim burada da var.
Parkur gibi falan. Çok tatlı oluyor.
Evet. Evet.
Ha, benim bu arada ailem ben yani kültür olarak tabii ki de işte çeşitliliği var. Mesela benim ailemden dolayı ben biliyorum. Mesela benim ailem şeymiş. Konuşarak öğrendim tabii akşam mesela falan yemekte. Sordum işte konuşuyorum.
<laughs>
Dedim İtalyanlarmış benim ailem.
Aa, ataları falan.
İtalyanlar yani hani mesela yo ataları değil direkt annesi İtalya'da doğmuş.
Aa,
Evlenmeye gelmiş babasıyla falan mesela yani.
<chuckles>
evet. Mesela gerçekten öyle.
Öyle bir tarz bir şey varmış.
Buradaki Kanadalı, kendi Kanadalı olan insanların da hep böyle Avrupa'dan gelme.
Çok farklı hayatlar öğreniyorsun. Evet, benim de host ailem İrlanda. İrlanda mıydı onun Türkçesi? İrlandalı benimkiler de.
Benimkiler de Ukraynalı.
İlla.
Bir tanesi de Hollandalı falan.
Evet. Mesela bu çok bence güzel bir şey. Mesela bu İrlandalıların St. Patrick's Day günleri var ve biz bugün için host annem ve onun ailesiyle beraber işte yeşil ve turuncu kıyafetler giyip aynen yonca şeklinde kutluyoruz mesela bugünleri.
Evet. Yeşil. Yonca. Evet. <laughs>
Ben böyle bir günün varlığından bile benim haberim yoktu.
Hmm,
Ama bunu öğrenmiş oldum. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz, yeni hayatlar öğreniyorsunuz ve çok güzel bir şey.
hmm. Evet, benim de mesela host kardeşim Hollandalı ve 2 hafta önce ailesi de Hollanda'dan Kanada'ya geldiler ve böyle Hollanda'dan bir sürü hediyeler getirdiler.
Evet.
Çikolatalar olsun, Hollanda terlikleri olsun falan çok güzel yemekler yedik.
Evet.
Çok tatlıydı yani o böyle kalabalık ve tüm dünyayı tanıma fırsatı.
Evet, aynen öyle. Onun dışında ulaşımdan ya da güvenlikten falan da bahsedebiliriz buranın Türkiye'den farklı olarak.
Hmm, evet doğru. Çok çok güvenli bir yer. Kesinlikle çok güvenli.
Evet, gerçekten aynen öyle.
Her şey hani polisi olsun, Ailenin kendi güvenliği olsun, sokakları olsun.
Güvenlikle ilgili zaten hiçbir problem yok da yani
Kanada yani.
Evet. Güvenlik olarak ve ulaşım olarak şeyden bahsedebiliriz. Hani mesela biz şu an
Okula gitme. Okula gitmekten bahsedelim.
evet, en basiti.
Yani nerede oturduğunuza göre bir o sarı çok ünlü olan okul otobüslerini kullanabilirsiniz.
Hı hı.
British Columbia'da paralı diye biliyorum. Ama Kanada'nın başka bölgelerinde şey bedava otobüsler.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ben okula mesela şehrin kendi otobüsüyle geliyorum ve gayet çok rahat geliyorum.
Hı hı. Hı hı.
2 3-5 dakika yürümem gerekiyor.
Evet.
Sonrasında okula otobüsle gelebiliyorum. Çok rahat bir ulaşımım var okula mesela.
Evet. Evet, buranın bir diğer avantajı da hani her yer her yere çok yakın.
Yani yürüyebiliyorsun.
Hani benim, evet, mesela biz Umay'la karşı komşu gibiyiz.
Evet.
Hep zamanımızı beraber geçirebiliyoruz. Nereye gitmek istersek gidebiliyoruz.
Hı hı.
Ve otobüsler gerçekten güvenliler. Hani evet.
Kesinlikle. Temiz de aynı zamanda.
Hani burada öyle değil ve burada aslında Türkiye'den farklı olarak şoförlerin çoğunluğu kadın. Fark ettin mi onu?
Evet doğru.
evet, genel iş alımı olarak falan filan da şey.
Çoğunluğu kadın. Evet.
Ya mesela şeylerden de bahsedilebilir.
İklim olarak British Columbia
Ha, iklimden
Aynen iklim olarak
dumanlı, evet.
bahsedebiliriz.
aynen yani çok değişiyor. Şimdi Kanada'nın bir bölgesinden bir bölgesine atıyorum yukarı taraflar ne Brunswick falan filan çok farklı bir yer.
Atlantik.
Şimdi en güney ve en batı kısmı olduğu için bu British Columbia. Yani fark eden bir iklim var. Yani hani sıcak bir yerde yaşıyorsanız çok fark etmez. Ben mesela gelirken buraya iki tane kar botu getirdim.
<laughs> Evet, hiçbir işe yaramadı.
Hiç giymedim bile.
<laughs>
Ben hiç giymedim.
Evet, aynen öyle.
Yani normal benim terliklerle falan bazen şort tişört dışarı gidiyorum şahsen.
Evet. Evet.
Kanada'nın İzmir'i diyorlar zaten British Columbia'ya.
Türkiye'nin İzmir'i <laughs> diyorlar.
Ya işte Kanada'nın İzmir'i aynen.
Türkiye'nin gerçekten İzmir'i olarak geçiyor ve Vancouver'da hani belki bir gün birisi gider.
Aynen.
English Bay diye bir yer var. Direkt İzmir.
Evet.
Hani ben oraya her gittiğimde hani İzmir'deyiz biz şu an oluyoruz biz hala.
Çok güzel. Evet, böyle sahil, okyanus.
Evet, aynen öyle. Çok yani Kanada, Amerika gibi ya. Hani iklim olarak.
Hı hı.
Ben hiç öyle çünkü ben de şey bekliyordum biraz gibi hani kar altında kalmak.
Doğru, doğru. Atlantik bölgesinden dolayı biz öyle düşünüyoruz.
Evet, ben de öyle bekliyordum ama gayet güzel bir iklimi var.
Evet.
Çok rahatız.
Aynen. Birazcık yağmurlu ama onun dışında gayet.
Birazcık yağmurluyuz evet. <laughs> Biraz yağmur var.
<laughs> Ama o da kışın zaten. Yazın çok güzel oluyor.
Yağmur. Aynen ya. Ben şeyi görmüştüm.
Aynen öyle.
Mesela burada bir senenin yarısı yani 365 günün yarısı yağmurla geçiyormuş bu bölgede. Yani en yağmur ormanları
Evet, yağmur çok.
Evet doğru.
bildiğiniz yukarı tarafları.
Şey çünkü yağmur ormanı diye geçiyor buranın.
Evet.
Aynen kuzey yağmur ormanları şey Kanada üst tarafları.
Evet. Mesela burada bu şekilde bitkilere de verilen değerin de aslında şey
Mesela
Doğası.
evet mesela
evet hani
Güzel bir doğası.
ben şeye gitmiştim. Yani gidiyorum yani genel olarak hafta sonları falan. Yani downtown'a gittiğinizde hani New York'la böyle ormanın iç içe olduğunu düşünün. Çok
Hmm.
evet, aynen öyle.
farklı bir yer. Hani mesela bir çok şehrin olacağı bir yer bekliyorsunuz. Hani ondan sonra gittiğiniz yerler tabii gökdelenler
Gökdelenler.
Evet.
falan filan bayağı büyük binalar falan. Sonra sahilden bir yürümeye başlıyorsunuz. Yani bildiğimiz ormana giriyorsunuz. O çok şey farklı bir
Evet, çok güzel.
Zaten kuş bakışı olan fotoğraflar falan da böyle
aynen belli de olur yani.
Fotoğraflarda da öyle görünüyor.
gökdelenler var. Bir de böyle ormanlı okyanus var. Çok hani iç içe.
Evet. Çok güzel bir görüntü gerçekten.
Farklı bir de zor bir şey onu sağlamak dengesi.
Evet. Onun dışında ama kendi hani şehirden başka birazcık iç taraflara gittiğiniz zaman göller olsun, işte ormanlar olsun.
Hı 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 hı.
Çok güzel bir doğası var gerçekten.
Evet, çok farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Yani ben Türkiye'de herhangi bir yerde balina izlemeye gidebileceğimi düşünmüyorum.
Evet, kesinlikle.
Yani.
Evet, farklı şeyler deneyeceğiz.
Çok güzel tutulmuş doğası.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, görüşmek üzere. Umarım görüşebiliriz hepinizle bir gün.
Evet, Kanada'ya bekliyoruz. <laughs>